Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere saksıda sarımsak nasıl yetiştirilir biraz ondan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben sarımsağımın dişlerini ayırdıktan sonra iki gün suda beklettim. E, ve e, bunun için ayrı bir saksı ayırmadım. Salatalığımla aynı saksıya ekimini yapıyorum. E, ben sarımsakları yeşil yapraklarını kullanmak için ekim yapıyorum. Dip yapmaları için değil. E, bunun için üç dört santim boşluk bırakarak hem sıra arasında hem kök arasında ekim yapmanız yeterli. Eğer ki dip yapmasını istiyorsanız bu boşluğu beş altı santim kadar bırakmanız yeterli olacaktır. Bir de şunu belirtmek isterim. Şu anda ekeceğim sarımsak gibi baş kısmı bir tarafa doğru eğilmişse eğer onu güneş ışığına ters gelecek şekilde ekim yaparsanız hem soğan hem sarımsak için geçerli. Güneş ışığına doğru yöneleceği için düzgün ve doğru bir şekilde uzayacaktır arkadaşlar. Videomun sonunda da göreceksiniz gayet sağlıklı bir şekilde büyüdüler ve uzadılar. Bir de şunu belirtmek isterim. Diğer domates, salatalık ve biberim için hazırladığım sıvı besinlerimden de sarımsaklarıma verdim. Bunlar muz kabuğu ve soğan kabuğundan hazırladığım sıvı besinler. Ayrıca pirinç ısladığım zaman o ısladığım ve yıkama suyunu ben lavaboya dökmüyorum. Bitkilerime veriyorum. Yumurta haşladığım suyumu da bitkilerime veriyorum. Ayrıca bunların nasıl hazırlanılıp ve uygulanması gerektiğinin videosunu da YouTube kanalıma yükledim. Linkini de bu videomun sonunda ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz dilerseniz. Bu şekilde ekimini yaptıktan sonra çok az bir can suyu verdim arkadaşlar. Toprağım zaten gayet nemli olduğu için çok fazla su vermenize gerek yok. Çok az bir can suyu verdim. Sulamasına gelince de toprak kurumaya başlayınca sulayın arkadaşlar. Her gün su vermenize gerek yok. Toprağın cinsine göre bu süre değişebilir. iki üç gün veya üç dört günde bir. Şu anda dördüncü gününde gördüğünüz ve pirinç suyu veriyorum arkadaşlar. Soğan gibi sarımsak da hızlı bir gelişim gösteriyor. Ben ektikten yirmi gün sonra yeme büyüklüğüne geldi sarımsaklarım. Sizler de bu şekilde ihtiyacınız kadar saksılarınızın bir kenarına sarımsaklarınızı ekip kullanabilirsiniz. Gayet kolay bir şekilde büyüyorlar. E, ekstra bir hani bakım istemiyor arkadaşlar. Zahmetli bir e, yetişme süreci yok. Bir sarım, bir domates, e, salatalık biraz daha zahmetli e, sarımsak ve soğana göre. Bunun, soğan ve sarımsağın hiçbir zahmeti yok. Çok kolay bir şekilde hatta suda bile yetişiyorlar. Onu da ayrıca belirtmek isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu en son görmüş olduğunuz sarımsakları da e, daha sonradan ekmiştim.